Merhaba portakal, ben Turunç. Ben sana çok benziyorum. Ben de portakal olabilir miyim?
Hayır, sen portakal olamazsın. Çünkü sen çok çekirdeklisin. Belki sen mandalina olabilirsin.
Merhaba mandalina, ben Turunç. Portakal benim mandalina olabileceğimi söyledi. Ben mandalina olabilir miyim?
Hayır, sen mandalina olamazsın. Çünkü sen çok ekşisin. Ama sen limon olabilirsin.
Merhaba limon, ben Turunç. Mandalina benim senin gibi olabileceğimi söyledi. Ben de limon olabilir miyim?
Hayır Turunç, sen ekşi olabilirsin ama benim gibi sarı renkli değilsin. Sen belki greyfurt olabilirsin.
Merhaba Greyfurt, ben Turunç. Ben de senin gibi greyfurt olabilirmişim. Gerçekten ben de senin gibi greyfurt olabilir miyim?
Hayır Turunç, sen benim gibi olamazsın. Çünkü sen çok kalın kabuklusun.
Merhaba çocuklar, benim adım Turunç. Ben portakal, mandalina, limon, greyfurtla aynı bahçede ekiliyim. Ben de onlar gibi olmak istiyorum. Nasıl olabilirim?